Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle arkadaşlar ekok problemleri yapacağız. EBOB problemlerini yapmıştık. Şimdi de ekok problemlerini yapacağız. Evet, biraz e, ara geçti ama arkadaşlar biraz işlerimiz vardı. O yüzden bu videoyu şimdi çekebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi gelin o zaman ekok problemleriyle başlayalım. Birinci sorumuzdan başlayalım. Şimdi soru bir. Ömer elindeki misketleri altışar altışar veya sekizer sekizer saydığında misketlerin hiç artmadığını görüyor. Buna göre Ömer'in en az kaç misketi vardır diyor. Altışar altışar sayıyor, hiç artmıyor. Demek ki bu misketler altıya bölünüyor. Sekizer sekizer sayıyor. Yine arkadaşlar hiç artmıyor. Demek ki misketlerimiz de sekize de tam bölünüyor. O zaman hem altıya hem de sekize bölünebilen bir sayı seçmeliyiz. Hem altıya hem de sekize bölünebilen altı ile sekizin nesidir arkadaşlar? Ekokudur diyebiliriz. altı ile sekizin ortak bir katıdır. altı ile sekizin ortak katı ekok nasıl alınırdı? altı ile sekiz yanına çizgi çektik. ikiye bölüyoruz üç, dört. ikiye bölüyoruz iki, üç. ikiye bölüyoruz bir, üç. üçe bölüyoruz bir ve bunları çarpıyoruz. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere üç yirmi dört arkadaşlar. Cevabımız en az yirmi dört olabilir. Peki bize sınır koysaydı işte en az yüzden, yüzden fazla olduğu bilindiğine göre en az kaçtır deseydi yirmi dörde kat çıkıp yüzü geçirmeye çalışacaktık. Yani yirmi dörde beş kat çıkacaktık. Çünkü dört kat doksan altı olur. beş kat ne diyecektik? yüz yirmi diyecektik. Dikkat edelim bunlara. Zaten onlara değineceğim. Peki bakın burada bir bilgimiz var. Diyor ki misketlerin arttığı durumda ekok bulunur. Artan misket en son eklenir. Ömer'in elindeki misketler altışar altışar ve sekizer sekizer sayıldığında her seferinde iki misket artıyor. Buna göre en az kaç misketi vardır diyor. Altışar altışar saydığımızda iki artıyor. Sekizer sekizer saydığımızda da iki artıyor. Demek ki bu iki artmasa hem altıya bölünecek hem sekize bölünecek. Aynı mantık, altı ile sekizin ekokunu alıyoruz. Arkadaşlar yirmi dört artan misketi de buna ekliyoruz. Artı iki eşittir yirmi altı olacaktır diyoruz. Geçiyoruz arkadaşlar ikinci sorumuza. Onkoloji servisinde çalışan Mahmut Bey on günde bir, Çiğdem Hanım sekiz günde bir nöbet tutmaktadır. Buna göre her ikisinin nöbet tuttuklarında e, e, buna göre ikisi birlikte nöbet tuttuktan en az kaç gün sonra tekrar birlikte nöbet tutarlar demiş. Biri on günde bir nöbet tutuyor, biri sekiz günde bir. O zaman bunların ortak bir katı olması lazım. Çünkü sekiz, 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 sekiz gidiyor diğeri, diğeri on, on, on gidiyor. Bunlar bir yerde birleşecek. Unutmayın, zaman sorularının hepsi ekoktur. Zaman sorularının hepsi ekoktur. Bir tane bile yoktur ki EBOB olsun zaman sorularında.
Çünkü zaman hep ileri doğru işler, geriye doğru bulamayız. altı ile on ile sekizin arkadaşlar ekokunu alıyoruz. Ekokunu alırsak bize cevabı verir. Uzun uzun artık sorularda ekok almayacağım. Bunların ekoku arkadaşlar kırk. kırk gün sonra tekrardan beraber nöbet tutarlar diyoruz arkadaşlar. Geçiyoruz üçüncü sorumuza. Bir ilçede aynı hatta çalışan A ve B otobüslerin hareket aralıkları ve ilk hareketleri yukarıda verilmiştir. Bu iki otobüs sıfır sekiz sıfır sıfırda birlikte hareket ettikten sonra tekrar ilk kez saat kaçta hareket ederler diyor. Bakın bu yine bir zaman sorusu. Zaman sorularına ne yapıyorduk? Ekok alıyorduk. O zaman A otobüsü kırk beş dakikada bir, B otobüsü altmış dakikada bir olduğu için arkadaşlar ikisinin ekokunu alacağız. altmış ve kırk beşin ekokunu alıyoruz. Ben dediğim gibi uzun uzun ekok almayacağım. Ben bunu da bir pratik bir yolunu göstereceğim size de. Şimdilik siz uzun uzun alın. Ben size ileride pratik bir yolunu göstereceğim. Şimdi altmış ile kırk beşin ekokunu aldığımız zaman arkadaşlar buradan yüz seksen çıkacaktır. Yani yüz seksen dakika sonra bu yüz seksen dakikayı altmışa bölüp üç saat olduğunu bulabiliriz. Dakikayı saate çevirdik. Şimdi ilk defa sıfır sekiz sıfır sıfırda beraber kalktıklarına göre bir de buna üç saat eklersek eğer yani on bir sıfır sıfır yapacaktır. Doğru cevabımız bir, bir sonraki arkadaşlar seferin kalkış saati. Geçelim arkadaşlar dördüncü sorumuza. Ahmet ve Tolga bir ayakkabı mağazasında aynı ürünü almışlardır. Yaptıkları aylık ödemeler aşağıdaki gibidir. Her ikisinin de ödeyecekleri toplam tutar eşittir arkadaşlar. Buna göre ayakkabının fiyatı en az kaçtır diyor. Şimdi Ahmet taksidi seksen lira. Tolga'nın taksidi de yüz yirmi lira. Ahmet ne demek? seksen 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 ödeyecek. Arkadaşlar Tolga da yüz yirmi yüz yirmi yüz yirmi ödeyecek ve fiyat aynı. Demek ki bu ayakkabı seksene bölünebilen bir ayakkabı fiyat olarak. Tolga'nınki de yüz yirmi olduğu için bu aynı ayakkabı, yani yüz yirmiye de bölünebilen bir fiyat. Demek ki hem yüz seksene bölünebilen bir sayı hem de yüz yirmi. O zaman seksen ile yüz yirminin ortak bir katıdır. seksen ile yüz yirminin arkadaşlar ekokunu alıyoruz diyoruz arkadaşlar. Buradan da arkadaşlar iki yüz kırk T L çıkacaktır. Fakat bu bir tanesi. Buna göre ayakkabının fiyatı en az kaç liradır? Evet, iki yüz kırk T L'dir diyebiliriz. Şöyle sorabilir. Toplam verdikleri fiyat nedir diye sorabilir. Hemen iki yüz kırk'a atlamayın. iki yüz kırk bu verdi. iki yüz kırk da bu verdi arkadaşlar. dört yüz seksen yapacaktır. Fakat onu sormuyor. Cevabımız arkadaşlar iki yüz kırktır diyoruz. Geçelim arkadaşlar beşinci sorumuza. Önemli bir sorudur. Çevresi iki piredir. Bunu niye vermiş? Birazdan göreceğiz. Bu bir bilgi. Diyor ki Mehmet bisiklet almak için bisikletçiye gidiyor ve tekerinin merkezinin yere olan uzaklığı otuz santim ve elli santim olan iki farklı bisikleti beğeniyor. Bu iki bisikleti aynı mesafede sürerek deneyen Mehmet her iki bisikletin de tekerinin tam tur atarak seferi tamamladığını görüyor. Buna göre Mehmet'in bisikletini denediği mesafe en az kaç metredir diyor arkadaşlar. Bir tanesi sürekli elli yarıçapı var ve tur atıyor sürekli. Diğerinde yarıçapı otuz, o da sürekli bir tur atıyor. Şimdi bir tam tur arkadaşlar bir tekerin çevresi kadar gitmesinden sonra oluşur. Yani nasıl? Mesela bir tane teker çiziyorum bakın buraya. Şimdi bu tekeri arkadaşlar şöyle yere temas eden yerini kırmızıyla boyuyorum arkadaşlar. Maviyle de şimdi bir yol çizeceğim buraya. Bu teker mavi yolda gidecek arkadaşlar. Şimdi tam tur ne demek? Bu tekeri kırmızıyla boyadığım yer tekrar dönüp dolaşıp eski yerine vardığı zaman bir tam tur atmış olur. Peki bu kırmızı nokta, bu kırmızı nokta ne kadar yol gider? Bakın buraya gelir, buraya gelir, böyle, böyle, böyle kırmızı nokta tekrar eski yerine geldiği an tam tur atmış olur. Peki kırmızı nokta ne kadar yol aldıysa teker de o kadar yol almıştır. Yani kırmızı nokta tekerin çevresi kadar yol almıştır. Demek ki bizim burada arkadaşlar tam turunu bulabilmemiz için çevresini bulmamız gerekiyor. Çevrenin formülü iki pi r'ydi arkadaşlar. Yarıçapımız da elli. Pi yerine de üç koyuyoruz. iki çarpı üç çarpı elli. iki kere üç altı. altı kere elli üç yüz yapar arkadaşlar. Bu tarafa gelelim. iki çarpı üç çarpı otuz. Bu da arkadaşlar iki kere üç altı. altı kere otuz yüz seksen yapar arkadaşlar. Yani bu üç yüz üç yüz gidiyor bir tam turunda. Diğeri de yüz seksen yüz seksen gidiyor. Bunların ekokunu alacağız. Ortak bir yerde birleştireceğiz arkadaşlar. Çevrelerin ekokunu alacağız. Dediğim gibi biri üç yüz üç yüz gidiyor. Biri yüz seksen yüz seksen gidiyor diyoruz. Şimdi üç yüz ile yüz seksenin ekokunu aldığımız zaman arkadaşlar dokuz yüz yapacaktır. Bunlar dokuz yüz sayısında arkadaşlar birleşirler diyebiliriz. Şimdi dokuz yüz fakat bu santim. Buna göre Mehmet'in bisikletin denediği mesafe en az diyor. Santim olarak soruyor. Biz de zaten santim olarak bulduk arkadaşlar. Cevap dokuz yüz olacaktır. Dikkat edin, bazen santim verir, metre isteyebilir arkadaşlar. Evet, şimdi çocuklar altıncı sorumuzdayız. Aşağıda e, uzunluğu üç yüz altmış santim ve üç yüz seksen santim arasında olan A B doğru parçası verilmiştir. Bu doğru parçasının üzerine bir kenar uzunlukları dört santim ve yedi santimlik kareler birer kenarları ortak olacak şekilde doğru parçasını taşmadan yerleştiriliyor. Buna göre A B doğru parçası en az kaç santimdir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın yukarıdaki dört santim dört santim diye gidiyor sürekli. Demek ki yukarıdaki dördün bir katı. Aşağıdaki de yedi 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 diye gidiyor. Demek ki yedinin bir katı. Ne olması lazım? Hem dördün bir katı hem de yedinin bir katı olması lazım. O yüzden dört ile yedinin arkadaşlar ekokunu alıyoruz. Ekokunu alınca yirmi sekiz santim çıkacaktır. Şimdi yirmi sekiz fakat şu yukarıdaki bilgi bizim için çok önemli. Bakın yukarıda ne diyor? üç yüz altmış ile üç yüz seksen arasında diyor arkadaşlar. Yani bu yirmi sekizi bu araya getirmemiz gerekiyor. O yüzden yirmi sekize kat çıkarak bu araya getireceğiz. on kat çıksak arkadaşlar iki yüz seksen yapar. üç yüz altmışı geçirmemiz lazım.
Evet, şimdi arkadaşlar iki yüz sekseni bulduk. iki yüz seksen üzerine kat çıka çıka devam ediyoruz. iki yüz seksene arkadaşlar bir yirmi sekiz daha ekliyoruz arkadaşlar. yirmi sekiz eklediğimiz zaman üç yüz sekiz yapacaktır. Devam ediyoruz. Yani yirmi sekiz ekleye ekleye arkadaşlar gideceğiz. yirmi sekiz eklediğimiz zaman üç yüz otuz altı yapacaktır. Bir yirmi sekiz daha ekleyelim arkadaşlar buna. Bir yirmi sekiz daha eklediğimiz zaman üç yüz altmış dört yapacaktır. Bu üç yüz altmış ile dört üç yüz seksen arasına geldi mi arkadaşlar? Geldi diyoruz. Yani şu aralığa getirmek zorundaydık ve bu aralığa getirdik kat çıka çıka arkadaşlar. Cevabımız üç yüz altmış dörttür diyebiliriz. Evet, şimdi çocuklar yedinci sorudayız. Yukarıda uzunluğu üç yüz altmış santim olan bir kaldırımı kısa kenar uzunluğu eşit olan yeşil ve mor renkli dikdörtgen şeklinde parkelerle aralarında boşluk kalmayacak şekilde döşeniyor. Buna göre bu parke taşlarının kenar uzunlukları hangisi olamaz diyor arkadaşlar. Şimdi bakın bu demek ki üç yüz altmış santim olduğuna göre hem üç yüz altmışa bölünebilen bir sayı hem de arkadaşlar e, ikisine de bölünebilen bir sayı olması lazım. Mesela on iki ile on sekiz diyelim. Bakalım şıkları burada deneyeceğiz. Yani üç yüz altmışa ikisi de bölünmesi gerekiyor. altmış olabilir. Çünkü ikisi de arkadaşlar e, üç yüz altmışa tam bölünüyor. Bu olur. Bu şık olur. Bu da B şıkkına bakalım. on iki de üç yüz altmışa tam bölünüyor. on beş de üç yüz altmışa tam bölünüyor. Bu da olur. B, B şıkkı da olur.
B, B şıkkı da olur. Ya A ya da C arkadaşlar. kırk üç yüz altmışa tam bölünüyor. Fakat otuz beş üç yüz altmışa tam bölünmediği için Ceyhan olamaz. A şıkkında üç yüz altmışı on iki de tam bölünüyor. on sekiz de tam bölünüyor. Bu da olur. Olmayan arkadaşlar C şıkkıdır diyebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi ekok problemlerini bitirmiş
olduk. Daha tabii farklı ekok problemleri var. Onları da arkadaşlar ara ara böyle bu kamp dönemi olduğu için çok da aşı-, aşırı derecede zorlamaya gerek yok. Yani temelini bilin yeter. Zaten okul açılınca bunları çok çok detaylı arkadaşlar beraber yine işleyeceğiz. Fakat ekok nerede kullanılır ona bir bakalım. Parçadan bütüne gidiliyorsa, eğer küçük bir parçadan bütün elde edilmek isteniyorsa arkadaşlar ekok kullanılır. Bakın küçük bu parça, küçükten büyüğe, yani ekok küçükten demek K. Oradan aklınıza gelsin. Küçükten büyüğe ekok arkadaşlar. Nöbet sorularında, tren sorularında üç günde bir, dört günde bir, yani zaman sorularında ekok kullanılır. Üçer üçer, altışar altışar cevizler sayılıyorsa, ha demek ki yani mantık kurduğunuz zaman zaten ekok olduğunu görüyorsunuz. üç üç sayıyor, altı altı sayıyor. Demek ki hem üçe bölünüyor hem altıya. E, o zaman hem üçün katı hem de altının katı diyebilirsiniz. Fayans karo ölçüleri verilip odanın boyutları, yani fayanstan odaya, küçükten büyüğe yine ekoktur arkadaşlar. Dikdörtgen prizması şeklinde cisimler verilmişse bunlar ile küp şeklinde bina yapılıyorsa yine küçükten büyüğe elde ediliyorsa yine ekok kullanılır diyebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki dersimiz arkadaşlar, bir sonraki dersimizde yani yarın büyük olasılıkla yarın bir tane daha atacağım. Pazar günü muhtemelen bir tane daha atacağım üslü ifadelerle alakalı. Takipte kalın arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.